Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Haftanın ikinci açılış gününde saat 10.34'te kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir yeni iş anlaşmasını sizlere duyurmak istiyorum şimdi. Evet, Boğaziçi Beton Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini bildirdi arkadaşlar. Kalyon İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ile Türk Hava Yolları Teknik Anonim Şirketi İstanbul Havalimanı MRO Tesisleri Faz 2 İnşaat Yapım İşi Projesi için hazır beton üretimi ve tedariği sözleşmesi hakkında. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Müşteri belirtildiği gibi Kalyon İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hasılat ve karlılığa olumlu etkisi olması beklenmekteymiş. Projenin tutarı 250 milyon Türk Lirası arkadaşlar. Proje kapsamında hazır beton üretimi için Yeniköy Mahallesi Nuri Demirağ Caddesi No 74 10 Arnavutköy İstanbul adresinde İstanbul Havalimanı Mobil Hazır Beton Tesisi kurulmasına karar verildi deniliyor. Çünkü büyük bir iş ve devamlı de gelebilecek anlaşmalara sahip ve bu yönüyle de BOBET yani Boğaziçi Beton önemli bir iş anlaşmasına imza atmış gözüküyor 250 milyon Türk Lirası karşılığında. Tabii ki bunlar özellikle kış döneminde kamu aydınlatma platformuna bildirilen ve kamu işleri olması yönüyle de şirkete ve hisseye oldukça olumlu yansıması beklenebilir. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.